Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarını sert bir dille eleştirdi. X hesabı üzerinden yaptığı açıklamada İsrail'in Lübnan'da sivillere hedef alarak katliam gerçekleştirdiğini vurgulayan Erdoğan, bu saldırılar kabul edilemez dedi. Erdoğan, İsrail'in uluslararası hukuku hiçe sayarak saldırılarını sürdürdüğünü ve silah desteği sağlayan güçler tarafından cesaretlendirildiğini belirtti. Bu katliamlar insanlığa meydan okumaktır diyen Erdoğan, İsrail'in bölgedeki diğer ülkelere yönelik politikalarının da durdurulması gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Lübnan halkının ve hükümetinin yanında olduğunu ifade etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni ve İnsan Hakları Kuruluşlarını harekete geçmeye çağıran Erdoğan, İslam dünyasının bu saldırılar karşısında daha kararlı bir tavır sergilemesi gerektiğini söyledi. Erdoğan açıklamasını İsrail'in saldırılarını lanetleyerek bitirdi ve hayatını kaybeden Lübnanlılar için başsağlığı diledi.